Bugün arkadaşlar bir adet kumanda problemini çözmeye çalışacağız. Sorumuz şu: üç fazlı iki motor aşağıdaki belirtilen koşullarda çalıştırılacaktır. Buna uygun devrenin kumanda ve güç şemasını çiziniz. E, şartlarımız şunlar. Motorlara kumanda bir kumanda merkezlidir. Yani bir stop bir start kullanılacaktır demek istiyor. Başlatma butonuna basıldığında iki motor beraber çalışacak. Butondan elimizi çektiğimizde birinci motor duracak, ikinci motor çalışmaya devam edecektir. Durdurma butonuna basıldığında çalışmakta olan ikinci motor duracaktır. Şimdi arkadaşlar E K T S simülasyon programında bu e, problemi, soruyu çözmeye çalışalım. Öncelikle arkadaşlar penceremizden kütüphanemizi çağırıyoruz. E, fazımızı alıyoruz ve nötrümüzü alıyoruz. Şu şekilde fazımızı aldık. Sonra nötrümüzü aldık. Devre elemanlarından bir adet durdurma butonu alacağız. Bir adet başlatma butonu alacağız. Şu şekilde bir adet durdurma butonu aldık. Bir adet başlatma butonu aldık. E, iki tane motor olduğu için arkadaşlar iki tane kontaktör alacağız. Birinci motorumuzun kontaktörü, bu da ikinci motorumuzun kontaktörü. E, motor, ikinci motor sürekli çalışacağı için e, bir tane açık kontak alacağız arkadaşlar. Şu şekilde aldık. Şimdi devremizi yapmaya çalışalım. Şimdi şu şekilde bağlantılarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu birinci motorumuzun kontaktörü olsun. Şuraya M bir diyelim arkadaşlar. Büyük harfle yazalım. Birinci motorumuzun kontaktörü. Bu da ikinci motorumuzun kontaktörü olacak. Onu da ismimizi yazalım M iki ve nötr ucumuzu şu şekilde bağlayalım. Şimdi arkadaşlar bağlantımızı nasıl yapacağız? Biz eğer e, buradan bağlarsak, şuradan ikisini birlikte bağlarsak arkadaşlar, şöyle de mühürlemeyi yaparsak eğer, bu motorlara butona bastığımızda arkadaşlar ikisi birlikte çalışır ve çalışmaya devam eder. Dolayısıyla bizim burada yapacağımız işlem arkadaşlar, şu arayı buraya bir kapalı kontak koymak veya bu arayı kaldıracağız arkadaşlar. Biz bu araya bir adet M'nin kapalı kontağını koyarsak Şuradan normalde kapalı kontak alıyoruz arkadaşlar. Çeviriyoruz onu. Çevirdik. Bu araya bir tane M'nin kapalı kontağı, M ikinin kapalı kontağını koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde kapalı kontağımızı koyduk. Öncelikle şu çizgimizi bir düzeltelim. Tamam, şimdi kapalı şekilde bunu da düzeltelim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi buna biz M iki yazacağız. Zaten tıkladığımız zaman çıkıyor. Buna da M iki yazacağız. Şu şekilde. Ee, kumanda devresini bir çalıştıralım arkadaşlar. Şu şekilde çalıştır butonundan bakalım kumanda devremiz oldu mu? Şimdi başlatma butonuna bastık. Gördüğünüz gibi iki kontaktörde çal-, e, şu an çekili durumda. Elimi bıraktığım zaman birincisi durdu, ikincisi çalışmaya devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bunun güç devresini yapalım. Şuradan, e, durduracağız önce animasyonumuzu. Sonra birinci motorumuz için üç fazı aldık. Sonra diğer motorumuzun için üç fazımızı aldık. Şimdi arkadaşlar birinci motor için üçlü bir kontak alacağız. İkinci motor için de üçlü kontak alacağız. Şu birinci motorumuzun üçlü güç kontakları şöyle çevirdik onu arkadaşlar. Yine diğerini de alıyoruz. Diğer motorumuz için üçlü kontak. Bunu da aldık. Şöyle yerleştirdik. Şimdi motorlarımızı alıyoruz. Motorlar bölümünden bir tane birinci motoru aldık. Bir tane daha ikinci motor için aldık arkadaşlar. Şimdi, e, bağlantılarımızı yapalım. Şu şekilde önce fazları bağlıyoruz. Şeklimiz düzgün olsun şöyle. Diğer fazımızı bağlıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Aynı şekilde üçüncü fazımızı da bağlıyoruz. Sonra kontaktörün çıkışını bağlıyoruz. Üçüncü fazımızı da bağladık. Şimdi, e, isimlerini yazalım arkadaşlar. Bu birinci motorumuzun ait kontaktörün üçlü kontağı. Bu da motorumuzu, birinci motorumuz. Onu da yazdık arkadaşlar. Şimdi buranın bağlantılarını yapalım. Onu da düzeltiyoruz şöyle. Düzgün olsun şeklimiz. Sonra diğer fazımızı takıyoruz. Üçüncü fazımızı da taktık. Kontaktör çıkışlarını takıyoruz arkadaşlar. Buramızı da düzeltiyoruz. Sonra diğer, diğer, e, şey diğer fazımızı da takıyoruz.
Şimdi isimlerini yazıyoruz arkadaşlar. Bu da ikinci motorumuza ait kontaktörümüzdü. Bu da motorumuz iki dedik arkadaşlar. Şu şekilde bağlantımız bitti. Şu şekilde arkadaşlar bağlantımız bitti. Şimdi e, kütüphanemizi kapatıyoruz ve e, şuraya stop butonu diyoruz. Buraya da start butonu diyoruz. Tamam. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Şu şekilde çalıştır yerine tıkladığımız zaman start butonuna bastığımızda sorumuz nasıl arkadaşlar? Start butonumuza bastığımızda iki motor birlikte çalışacak. Start'ta elimizi çektiğimizde birinci motor duracak, ikinci motor çalışmasına devam edecek. Stop butonu da çalışmakta olan ikinci motoru durduracaktı. Şimdi bir devremizi deneyelim. Start butonuna bastık. Şu an basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi motorlarımızın ikisi de çalışmaya devam ediyor. Start butonundan elimi çektiğimizde motorlardan birinci motor durdu arkadaşlar. İkinci motor çalışmaya devam ediyor. Stop butonuna bastığımız zaman çalışmakta olan ikinci motor da durdu. Devremiz tamam arkadaşlar. Tekrar çalıştıralım. Start butonuna bastık. Gördüğünüz gibi iki motor birlikte çalışıyor. Start butonundan elimi çektiğim zaman birinci motor duruyor. İkinci motor çalışmaya devam ediyor. Stop butonuna bastığımda çalışmakta olan ikinci motor da duruyor. Devremiz bu şekilde arkadaşlar.